Son an sayı alan kazanır.
T F F birinci Lig'in on altıncı haftasında deplasmanda Ankaraspor ile karşılaşacak olan Yılport Samsunspor bu karşılaşmanın tüm hazırlıklarını tamamlayarak bu ile hareket etti. Yılport Samsunspor takımımız, yarın deplasmanda karşılaşacağı Ankaraspor maçının hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla tamamladı. Teknik direktörümüz Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan antrenman hareketlilik ile ısınmayla başlarken beşe iki top kapma ve yarı sahada oyunun ardından sona erdi. Karşılaşma öncesi Yılport Samsunspor'un yirmi yedi, Ankaraspor'un ise dokuz puanı bulunuyor. Samsunspor'da Kerem Can Akyüz ve Vukan Savicevic sarı kart cezalısı olduğu için, Nadir Çiftçi, Caner Arıcı ve Tomane sakat olduğu için bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Yılport Samsunspor takımımız antrenmanın ardından saat on üçte karayolu ile Ankara'ya hareket etti. Kırmızı beyazlı ekibimizin maça Nurullah Aslan, Erhan Kartal, Kevin Boli, Yalçın Kılınç, Erkam Reşmen, Ferhat Çulcuoğlu, Oğuz Gürbulak, Guido Koçer, Edwin Gyasi, Gökhan Alsan ve Burak Çalık ilk on biri ile başlaması bekleniyor. Osmanlı Stadı'nda yirmi yedi Aralık Pazar günü saat on dokuzda başlayacak olan karşılaşma T R T Spor ve beIN Sports'ten naklen yayınlanacak. Karşılaşmayı İstanbul Bölgesi Üst Klasman Hakemi Onur Özütoprak yönetecek. Onur Özütoprak'ın yardımcılıklarını Oğuz Terzi ve Deniz Caner yapacak.
Müsabakada Ozan Ergün dördüncü hakem
Olarak görevlendirildi.
Geriye sonuna kadar. Sana kadar.
Biraz kalır. Evet. Al. Şimdi bu şekilde.